Evet. Gel Zeynep. Burası da Uçhisar Kalesi. Böyle. Kale bayağı büyük.
Çıkalım mı?
Burada develer var. Burada da var. 10 TL'ydi herhalde. Midilli var. 10 TL'ye biniliyor. Gezdiriyorlar böyle etrafında. Burada kuru meyveler var. Evet arkadaşlar, kalenin içine girdik. Size de göstereceğim içini. Buradan çıkıyoruz. Gelin. Hadi gidelim hadi. Böyle kalenin içinde tarihi şeyler var. Odalar var. Gördüğünüz gibi. Bakalım. Burası Uçhisar Kalesi'nin içi. Burada havalandırmalar var. Burada da. Burada. Buradan çıkıyoruz. Hadi gelin. Gel gel.
Aşağıdaki güvenlik bana sıkıntı yaparsa benim yapacağım bir şey yok. Görürsen beni o kapıyı söyle.
Tamam, yanıma gelsin sen.
Burada da tablolar var. Oymuşlar burada. Resim çekmesene, çekin hadi sen. Buradan çıkıyoruz.
Afiyet olsun. Hoşuma gitti, ne güzel oldu.
Buradan da dışarıya çıktık. Şuradan bedava da gelebilirmişiz aslında ya. Neyse gidelim. Gelin hadi. Buradan dışarıdan arkadaşlar. Böyle. Kalenin dışı. Buradan çıkıyoruz. Herhalde buradan gerisini buradan çıkacağız. Buradan yapmışlar. Buradan böyle içeride de yerler var aslında. Buradan da içeride yerler var.
Dönüşte gireriz.
Dönüşte gireriz. Evet, bakarız. İşte örgüt burası da. Buradan görüntüsü. Merdivenlerden çıkıyoruz. Bayağı büyük.
Şunu iki tur yenip çıksan çok iyi kardiyo olur.
Ne olur. Ağaçlardan yapmışlar basamakları. Burası da Uçhisar.
Evet. Yani buraya neden çıkmaya korkuyorlar ki? Bir şey yok yani korkulacak. Ne var yani bunda?
Gel gitme geri gel. Nereye gidiyorsun? Baba da geliyor gel.
Şöyle bahçeli bahçeli öyle şeyli işte.
Burada oturuyorlar.
Müteahhitler nasıl para kazanacak?
Evet. Tepeye çıktık. Çukurlar var. Burada da var. Burası böyle. Burada. Burada Türk bayrağımız çok güzel dalgalanıyor. Şanlı bayrağımız. Evet. Biraz tabii yoruluyor insan. O kadar olur. Burada ne var? Burası da böyle. Bu kayalar herhalde yukarıdan kopmuş.
Ha, ne olmuş ki biraz da gülümsesen de versinler.
Bayrağı dalgalanıyor. Buradan da en tepeden de şey çekelim. Uçhisar. Bayağı bir rüzgar var. Burada meydan. Burası da böyle. Burada bayağı oyuklar var. Böyle.
Evet çıkamaz dur.
Şapka düşüyormuş. Böyle.